Erivan'da, Ermenistan'ın başkentinde yaptığı konuşma var.
Berktay mı efendim? Hayır, bunu bir, bir bilim adamı demeyeyim.
Evet, Halil Berktay.
Bu saatte
Ve
O P B S'te de aynı şeyi
bilelim.
ve ve diyor ki ve
söylemişlerdi.
Evet, evet.
diyor ki Türkler diyor soykırım suçu işlemişlerdir ve devletin veya bunun aksini söyleyen bilim adamlarının bütün söyledikleri sözler çöplüktür diyor. Aynen bu kelimeyle. Çöplüktür diyor. Ve nerede söylüyor? Bir NATO toplantısında söylüyor.
Ama ne gariptir ki Sayın Öymen, bakın bir
Alev Hanım,
Metni var burada, buyurun.
tek araştırması olmayan, Osmanlı arşivine bir kere girmemiş, bu konuda sadece bir takım yerlerden okuduklarıyla konuşan bir insan.
Metni burada. Yani şimdi bu bizim için
Tartışmaya asla gelmeyen, yurt içinde ve yurt dışında kabul etmeyen.
ya
tabii bu
Ama buna it, işte ben onun
biz, biz de davet ettik, kaç defa davet ettik
şimdi
için diyorum.
programlara.
bakın şimdi bu
Ben onun için Batılıların durup dururken yapmadıklarını, art niyetleri olduğunu kabul ediyorum. Çünkü niye beni dinlemiyorlar da onu dinliyorlar sadece?
niye onu sadece davet ediyorlar?
Niye onu sadece davet ediyorlar?
Soru bu. Şimdi
Peki efendim,
Efendim,
bir, bir sözle bitiriyorum.
artık bu saatte müsaade edin.
Bir cümleyle bitiriyorum müsaade ederseniz.
lütfen.
Bu cümle şudur. Türkiye'deki Ermeni kardeşlerim ana vatanlarında sulh, sükun, güvenlik ve refah içinde yaşamaktadırlar. Onların rahatlarını bozmaya kimsenin hakkı yoktur. Eski olayların canlandırılmasını kimse istememektedir. Zaten bu gibi kışkırtmalar içeriden değil dışarıdan gelmektedir. Hepimiz Türkiye'de doğduk. Ana vatan olarak Türkiye'yi bildik. Bugün Türkiye'deki Ermenilerin Türklerden hiçbir farkı yoktur. Bunu söyleyen meşhur Ermeni Gülbenkyan yirmi dört Nisan bin dokuz yüz altmış beş.
Evet.
Bugün Patrik Hazretleri de aşağı yukarı aynı şeyleri söyledi.
Aynı şeyleri söylesin geçen haftaki, ondan önceki toplantınızda Mesrop Mutafyan'la.
Evet.
Evet, e, Alev Hanım, programımızın da sonuna geldik. Siz son söz olarak ne diyeceksiniz?
Aa, hayır efendim, yani e, işte Berktay'dan e, bahsediliyor da e, ben Berktay ve gibilerini yaşart, yeşerten iklimin Türkiye'de tartışılmasını önemsediğimi söylerim.
Öyle de bir toparlayalım.
Yani Erivan'da kalkıp bu tip laflar etmek vesaire, bütün bunlar anlaşılabilir. Çünkü bir tür güvence altındasınız orada. Alkışlanıyorsunuz falan. Peki Türkiye'de bunu yeşerten akademik iklim nasıl bir iklim?
Bu nasıl bir zemin?
Bu nasıl bir zemin?
Evet.
Ee, üniversitelerimiz ne oluyor? Sabancı